Değerli izleyicilerimiz, Teoman Halil'i stüdyosundan iyi akşamlar. Yeni Dünya başlıyor. Bugün Yeni Dünya'da tabii biraz Sumut'u konuşacağız. İki gündür küresel Sumud filosuyla oturup küresel Sumud filosuyla kalkıyoruz. Şu anda o Sumut kahramanları İsrail zindanlarında esir tutuluyor. Çok yakında da pek çok Türk vatandaşı var aralarında. Onların bir an önce ülkemize dönmelerini bekliyoruz, istiyoruz. Sumud filosunun hemen ardından da bu sefer Özgürlük filosu Gazze'ye doğru yol alıyor. 11 tekne var. Gün içerisinde de bol bol bu filodan canlı bağlantılarla gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Bunun dışında Trump'ın Gazze planı hem Türkiye'de hem dış basında oldukça tartışılıyor. Bu konuya bakacağız. Bunun dışında İsmet Özçelik'in, Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik'in önemli bir yazısı var. Kendisiyle bu yazıyı da tartıştık. Bunu ekranlarımıza getireceğiz. Ve bir de İran'ın bölgemizde Batı Asya'da oluşturmaya çalıştığı güvenlik ittifakı var. Bu konuda İran özel bir çaba içerisinde. Geçtiğimiz günlerde de İran generali Türkiye'deydi. Bunu da hem Tahran temsilci, İran temsilcimiz Gürkan Demir arkadaşımızla hem de İran üzerine çalışan Doktor Hazar Vural'la konuştuk. Bütün bu konulara değineceğiz. Yeni Dünya başlıyor. Söylediğimiz gibi Sumud filosu gündemimizde. Sadece bizim gündemimizde değil, bütün dünyada gündemde. Bugün mesela bir destek eylemleriyle ilgili haber hazırlıyorduk. Gerçekten ajanstaki videoları indirmek bile başlı başına bir vakit alıyor. Başta Türkiye olmak üzere Brezilya'dan Asya ülkeleri, Güney Amerika ülkelerinden Asya ülkelerine, Amerika Birleşik Devletleri'nden İngiltere'ye, Fransa'dan Stockholm'e, bütün dünyada Sumut'a destek eylemleri ve Filistin'e destek eylemleri düzenleniyor. Batı ülkelerinde bir nokta var, çok sayıda gözaltı oldu. Yani hem New York'ta hem Stockholm'de, İtalya'daki gösterilerde gözaltıları yaptı polis. Ama bu asla Sumut'a verilen desteği azaltmıyor. Dünya halkları Filistin için Sumud filosu için ayağa kalkmış durumda. Ancak dikkatimizi bir şey çekti. Şimdi gelin ona bir birlikte bakalım. Bir dünya gazete manşetlerine bakalım. Gazeteler ne manşet atmış ve bu gazeteler kimin sermayesiyle çıkıyor, onu biraz tartışalım. Çünkü dediğimiz gibi bütün dünyada sumut eylemleri hakimdi dünden bu yana. Rejiden rica edelim, biraz aşağı inelim. Aşağı inelim lütfen. Bakın burada durabiliriz. Avusturya'daki Der Standard Kompakt gazetesi Sumut'a yapılan saldırıyı, Sumud filosuna İsrail'in yaptığı saldırıyı başa çekmiş. Aşağı inelim lütfen. Devam edelim. Şimdi bakın bu çok ilginç değerli izleyicilerimiz. Sumud filosuna İsrail komandoları, deniz komandoları saldırı yapıp tazyikli sularla o kahramanları esir edip karaya götürüp hapishaneye götürürken aynı sırada dün İngiltere'de Manchester'da bir sinagoga bıçaklı saldırı düzenlendi. Şimdi Brezilya'da bir gazete Sumut'u öncelemek yerine kalkıp Manchester'daki, İngiltere'nin Manchester şehrindeki sinagogdaki saldırıyı manşetine taşıyor. Devam edelim lütfen. Kanada'da duralım. Kanada'da The Globe and Mail gazetesi İngiltere'de sinagogda ölümcül saldırı, antisemitizmin yükselişi diye veriyor. National Post gazetesi bu saldırı burada da olabilir diye yine İngiltere'deki saldırıyı Kanadalılarda da korku yaratmak için işte sinagoga saldırı yapılıyor, antisemitizm yükseliyor diye ta Kanada, Amerika'nın kuzeyi, Amerika kıtasındaki Kanadalılara İngiltere'nin Manchester kentindeki bıçaklı bir saldırıyla korku yaratılmaya çalışılıyor. İsrailliler mazlum gibi gösterilmeye çalışılıyor. Dikkatinizi çekerim. Gazeteler 3 Ekim tarihli. Yani bütün dünya halkları Sumut için meydanlara çıkmış. Sumud filosuna yapılan saldırı için meydanlar dolmuş. Fakat Brezilya'dan bir gazete, Kanada'da The Globe and Mail'la National Post, bu gazeteler manşetten bir bıçaklı saldırı, iki kişinin hayatını kaybettiği bir bıçaklı saldırıyı manşete taşıyorlar. Hep tartışırız, hep ulusal kanal ekranlarında konuşuruz. İşte basının sermaye yapısı, küresel sermayenin basın üzerindeki etkisini burada görüyoruz. Bakın, İlk sayfalarda Sumud yok ama bu ülkelerin hepsinde eylem var. Yani şunu da demek istemiyoruz. İşte bu ülkelerde Sumud filosunun İsrail tarafından saldırıya uğraması karşılık bulmadı. Böyle değil. Bütün bu ülkelerin başkentlerinde, büyük şehirlerinde, meydanlarda Sumud eylemleri, Filistin'e destek eylemleri yapıldı. Ancak aynı gün Manchester şehrindeki sinagoga yapılan bir bıçaklı saldırı manşetlerde böyle büyük yer buldu. Devam edebiliriz. Evet, geldik İngiltere'ye. Zaten saldırının olduğu ülke. Financial Times, bıçaklı ve araçlı Manchester'daki sinagoga düzenlenen bıçaklı ve araçlı saldırıda 2 kişi öldü diyor. Manchester Evening News'ta yine saldırıyı bu şekilde gördü. Devam edelim arkadaşlar. Burada duralım. Gördüğünüz gibi Fransız gazetelerinde de Sumud yer almıyor. Şurada ilginç bir haber var. Bu habere biraz sonra bakacağız. Ekran görüntüsünde aldık bunun. Şöyle Fransa basını şu sıralar özellikle Avrupa'ya saldırabilecek Rus dronlar haberleriyle kendi kamuoyu üzerinde bir Rus korkusu yaratmaya çalışıyorlar. O konuya döneceğiz. Devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, Almanya, devam edelim. Geçelim arkadaşlar. Aşağıda İsrail'e gelmedik herhalde. Burada duralım. Burada güzel bir ayrıntı var. İrlandalılar işte Sumud'u gördüler. Burada İsrail'in 40 tekneye alıkoyduklarını manşette en yukarıda veriyor The Irish Times gazetesi. Önemli. Buyurun devam edelim. Burada kalalım. The Jerusalem Post'la Haaretz gazeteleri, iki İsrailli gazete, bugünün gazete manşetleri. Onlar da Manchester'da sinagoga terörist saldırıda 2 ölü diyorlar. Burada da yine arabalı ve bıçaklı Manchester'daki saldırıda 2 kişi öldü diye İsrail gazeteleri de bunları veriyor. Bakıyoruz. Evet, aşağıda İsrailli komandoların yaptığı saldırıyı vermişler. Evet. Burada da yine verildi. Burada da ne öğrendik diye bir soru soruyor The Jerusalem Post gazetesi. Yeterli arkadaşlar. Burada değerli izleyicilerimiz şunun için bunu ekrana getirdik.
Yabancı gazeteleri sizin için tararken özellikle bugün bu çok dikkatimizi çekti. Dün küresel Sumud filosuna yapılan saldırılar çarşamba gecesi başlamıştı. Bütün dünyanın gündemiydi. Ancak baktığımızda Manchester'da sinagoga yapılan bir saldırıda iki kişinin ölmesi, Filistin'de on binlerce sivilin hayatını kaybedip de buna sessiz kalamayan dünyanın her yerinden Sumud gönüllüsünün İsrail komandolarının saldırıya uğramasından daha büyük görüldü. Bunu dikkatinize sunuyoruz. Değerli izleyicilerimiz, söylediğimiz gibi bu hafta çok konuşulan konular tabii ki Trump'ın Gazze planıydı. Trump 21 maddelik bir planla Gazze'ye barış getirebileceğini iddia etti. Henüz Hamas'ın konuyla ilgili bir açıklaması yok. Daha doğrusu var. İncelememiz devam ediyor. Bizi zaman baskısı altına almayın diyor Hamas. Bugün böyle bir açıklama geldi. Çünkü Trump şunu diyordu: bir an önce kararınızı verin yoksa çok kötü olur. Yani Trump bir barış planı sunduğunu iddia ediyor ama Hamas'ı tehdit ederek yapıyor bunu. İsterseniz bir Trump'ın açıkladığı plan nasıl yansımış bir ona bakalım. Burada deniyor ki Trump Hamas'ı uyardı. Gazze planını kabul edin yoksa sonu kötü olur dedi Trump. The New York Times gazetesindeki analiz Trump Hamas'ı uyardı şeklinde. Bir sonraki gazeteye geçelim lütfen. The Washington Post'a bakıyoruz. Burada da Netanyahu'nun Trump'ın Gazze planını onayladığı söyleniyor. Evet, devam edebiliriz. Amerika'daki The Guardian, Trump'la Netanyahu'dan Hamas'a Gazze planını kabul et ya da sonuçlarıyla yüzleş. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu kalabilir arkadaşlar biraz. Şu konuya dikkatinizi çekmek istiyoruz. Trump Gazze planını açıkladıktan sonra bizim televizyonlarımızdaki tartışma programlarında konu tartışılırken pek bunlara yer verilmedi. Yani şu denmedi, işte Trump tehdit etti. Trump Hamas'ı tehdit etti. Trump'la Netanyahu bir olup Hamas'ı tehdit etti. Ya Gazze planını kabul et, Gazze barış planını kabul et ya da sonuçlarıyla yüzleş dedi. Pek bu şekilde tartışılmadı. Daha çok maddeler üzerinde tartışıldı. Hamas'ın silah bırakıp bırakmayacağı konuşuldu. Halbuki Amerikan basınına baktığımız zaman Trump'ın Hamas'ı nasıl tehdit ettiği çok daha iyi ortaya çıkıyor. Devam edelim arkadaşlar. Evet, devam edebiliriz. Bunları verdik. Evet, şimdi Fransız Le Figaro gazetesi Trump, İsrail ve Filistinlilere barışı kabul ettirmek istiyor diye. Fakat spotunda şu yazıyor, onu da çevirelim. Diyor ki Amerikan başkanı Hamas'a planını kabul ettirmeye zorluyor, baskı yapıyor diyor. Eğer Hamas planı kabul etmezse o halde İsrail'e askeri operasyonlarına devam etmesi için yeşil ışık yakıyor diyor. Planı gerçekten Batılılar bir iki cümle içerisinde çok daha iyi özetlediler. Türk televizyonlarından. Türk televizyonlarında 2, 3, 4, 5 saat tartışılıyor. Halbuki Batı basını Spot'ta şunu söylüyor. Amerikan Başkanı Hamas'ı plana zorluyor. Eğer Hamas planı kabul etmezse, reddetmesi halinde İsrail'in askeri operasyonlarına devam etmesi için yeşil ışık yakıyor. Devam edelim arkadaşlar. Evet, Donald Trump Gazze planını kabul ettirmeye çalışıyor diyor. Devam edebiliriz. Gazze üzerine uzlaşı, barış yemi mi deniyor. Yani burada aslında barışla kastedilen şeyin bir yem olduğunu da Fransız Liberasyon gazetesi görüyor. Buyurun devam edelim. Devam edelim. Bunu şundan verdik değerli izleyicilerimiz. Şimdi Le Monde'un, Fransız gazetesi Le Monde'un başlığı Asya'daki Z kuşağı isyanları diye veriliyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde Nepal'deki olaylar olurken anlamaya çalışıyorduk. Bu olayların arkasında kim var, kim destekliyor? Yavaş yavaş su yüzüne çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi Le Monde'da en tepeden Asya'daki Z kuşağı isyanları, onlar bu şekilde isimlendiriyor. Altından ne çıktığını görüyoruz. Zaten Alexander Dugin'in de konuyla ilgili bir yazısı vardı. Özellikle Hindistan'ın Atlantik'le olan ilişkilerinin yanı sıra Asya'daki komşularıyla ilişkileri geliştirince Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le dostane fotoğraflar verdikten sonra Alexander Dugin de Asya'da Hindistan'ın etrafında renkli devrimlerin artabileceğini söylemişti. Le Monde gazetesi de en üst haberiyle manşetten Asya'daki Z kuşağının isyanlarını selamlıyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bitti mi gazetelerimiz? Evet, Haaretz'in yine 30 Eylül'deki manşeti: Başbakan Trump'la Gazze'deki savaşı bitirecek plan konusunda anlaştı. Rehineler serbest bırakılacak deniyor Haaretz'te. The Jerusalem Post'ta da Trump'ın önerisi 72 saat içerisinde esirlerin evde olması şeklinde vermiş. İsrail gazetesi Jerusalem Post 30 Eylül'de. Devam edelim. Değerli izleyicilerimiz, bu Arab News, Suudi Arabistan'da çıkan bir gazete. Bakın, Suudi Arabistan'da çıkan bir gazete ne diyor? Diyor ki krallık, Arap ve Müslüman diğer uluslar Trump'ın barış planını onaylıyor, hoş geldin diyor, olumluyor. Yani burada şunu söyleyebiliriz gerçekten diğer Batı basını en azından daha doğru özetler çıkartmış Trump'ın Gazze planı üzerine. Evet, bu konu bittiyse arkadaşlar ABD'nin kapanma konusu var. O da ilginç bir konu. İsterseniz bir o konuya da bakalım. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ABD'de hükümet kapandı haberlerini okuyoruz, görüyoruz. Bizim ülkemizde tam anlaşılmıyor. Yani işte federal hükümetle merkezi hükümet arasında bir durum ve hükümetin bütçesi onaylanmadığı takdirde eyaletlerdeki çalışmalar devam ederken federal hükümet kesintiye gidiyor. Burada ilginç bir nokta dikkatimizi çekti. Bunu da sizinle paylaşmak istiyoruz. O da şu.
Biz buradan konuyu tam oradaki çekişmeyi göremiyorduk ama gazetelere baktığımızda şunu gördük. Şimdi bir kısım gazete kapanmayı Trump'ın kullandığını düşünüyor kendi lehine. Başka bir kısım medya demokratların kapanmayı kendi avantajlarını kullandığını düşünüyor. USA Today gazetesi demokratlar ve cumhuriyetçiler arasındaki konu sebebiyle kapanmanın sizi nasıl etkileyeceğini okurlarına bu soruyu soruyor. Şimdi bakın burası çok enteresan. The New York Times'la The Los Angeles Times. The New York Times diyor ki Trump kapatmayı mavi eyaletleri cezalandırma yolu olarak kullanıyor. Burada mavi eyaletle kastedilen şey demokratların eyaletleri. Şimdi New York Times'a göre kapatmayı Trump kullanıyor. Los Angeles Times'a baktığımız zamansa demokratların kapatmayla birlikte politik bir risk aldıklarını söylüyorlar. Yani ilginç, Amerikan medyası ikiye bölünmüş durumda bu konuda. Bir kısım medya kapatmayı Trump'ın demokratlara karşı kullandığını söylerken başka diğer karşı cenah demokratların kapatmayı kullandığını fakat bununla da politik bir risk aldıklarını ifade ediyorlar. Bir de arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'nin bir tweet'i var. Onu da verelim mi? ABD Büyükelçiliği tweet attı. Şunu söylüyorlar. Bütçe duraklaması sebebiyle bu X hesabı tüm faaliyetler yeniden başlayana dek güvenlik ve emniyete ilişkin acil bilgiler dışında düzenli olarak güncellenmeyecektir şeklinde bir açıklama yapıyorlar. Yani bütçe kısıntısı, kapanma ABD'nin Ankara'daki büyükelçiliğini de vurmuş. Evet, 1 Ekim'de yine gazeteleri tararken Çin gazetelerine baktığımızda da 1 Ekim Çin'in yıl dönümü. 1 Ekim'de Mao Zedong Çin Halk Cumhuriyeti'ni ilan etmişti. Dolayısıyla gazete başlıkları da bunu görüyoruz.
China Daily'ye baktığımızda Xi'nin konuşmasını başlığa taşıyor ve ülkenin modernizasyonunun devam edeceğini söylüyor Çin'in lideri. Halkın günlüğüne baktığımız zaman burada da yine Xi Jinping'in resepsiyondaki konuşması aktarılıyor. Ardından Şehitler Günü'nde Xi'nin halk kahramanlarına çelenk sunma töreni yine gazetenin ilk sayfasında yer alıyor değerli izleyicilerimiz. Şimdi biraz sonra İsmet Özçelik'in köşe yazısına geleceğiz. Fakat ondan önce isterseniz şu Fransız gazetesinin Le Figaro'nun Rus dronları ile ilgili bir haberi var. Bir onu verelim lütfen.
Çin Halk Cumhuriyeti kuruluşunun 76. yıl dönümünü coşkuyla kutladı. Bundan 76 yıl önce Mao Zedong, Pekin'deki Tiananmen Meydanı'nda Çin Halk Cumhuriyeti'ni ilan etmişti. Çin Ulusal Günü için Pekin'deki Büyük Halk Salonu'nda resepsiyon verildi. Burada konuşan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, tüm ülkelerle insanlık için ortak geleceği paylaşan topluluğun inşası için çaba harcamayı sürdüreceklerini söyledi. Çin lideri, Çin'in gelişimine ilgi ve destek gösteren tüm dost ülkelere ve uluslararası dostlarımıza içten şükranlarımı sunuyorum şeklinde konuştu. Büyük Halk Salonu'ndaki resepsiyona Çinli ve yabancı 800 konuk katıldı. Türkiye'nin Pekin Büyükelçisi Selçuk Ünal da davetliler arasında yer aldı. Çarşamba sabahı Tiananmen Meydanı'nda Çin Ulusal Günü için tören düzenlendi. Çin bayrağı göndere çekildi. Sabah erken saatlerinde ülkenin dört bir yanından gelen Çinliler töreni izledi. Bando Milli Marşı çalarken Çinliler eşlik etti. Meydandaki törene 12 bini aşkın kişi katıldı. Tiananmen Meydanı'nın konukları arasında en ilgi çekenlerse Uygurlu anne ve kız oldu. Xinjianglı anne ve kızı bayrak törenini izlemek için 80 günlük bir bisiklet yolculuğunun sonunda Xinjiang'dan Pekin'e ulaştı.
祖国越来越强大了。
Evet değerli izleyicilerimiz, programın başında söyledik. Özellikle Le Figaro gazetesi. Zaten bu Rusya'ya karşı savaşta siz de biliyorsunuz Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron özel bir rol kapma sevdasında. Fransız Le Figaro gazetesi de Rus korkusunu hem Fransa'da hem Avrupa'da yaymakla görevlendirilmiş bir medya kuruluşu. Şimdi baktığımızda ard arda Rus tehdidiyle ilgili haberleri gazetenin manşete çektiğini görüyoruz. Burada da fotoğrafta görüyorsunuz. Askerler ellerinde dürbün, bir çatının üzerinde, yanlarında da dürbünlü silah olduğu halde duruyorlar ve bu fotoğraf Kopenhag'da çekilmiş. 1 Ekim tarihinde. Başlıkta şu: Avrupalılar Rus dronlarını arıyor şeklinde de bir başlık vermişler. Şimdi diğer Le Figaro'nun diğer sayısını verelim. Evet. Burada da şu söyleniyor. İnsansız hava araçları savaşının ortasında Rus hayalet gemisinin gizemi diye bir resim içine başlık açılmış. Peki bu konu ne diye baktığımızda Sputnik'te gördük işin aslını. Fransa'nın batısındaki Saint-Nazaire limanı yakınlarında bir gemi alıkonuluyor ve Süveyş kanalına doğru giden geminle ilgili şöyle bir iddia var. Daha önce Fransa makamlarının Rusya karşıtı yaptırım paketine dahil edilen Boracay petrol tankerine yönelik soruşturma yürütüldüğü bildiriliyor. Tankerin Çin vatandaşı olan kaptan yardımcısının gözaltına alınmış ve daha sonra bu gemi serbest bırakılmış ve yol Süveyş kanalına doğru yolculuğuna devam ediyormuş. Şimdi Fransızların iddiası şu: bu gemiden Rus dronları havaya bırakılıyor. Yani bu gemi aslında Rus dronlarını gizlemek için kullanılıyor ve bu Rus dronları bu gemi üzerinden havaya bırakılıyor. Fransızların iddiası bu şekilde, Ruslar ise iddiayı açıkçası deli saçması olarak nitelendiriyorlar.
Ayrıca Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Fransa'nın tarafsız sularda bir tankere el koymasını korsanlık olarak nitelendiriyor. Bu bir korsanlık, olaydan haberim var. Tanker tarafsız sularda hiçbir gerekçe olmadan alıkonulmuştur deniyor tanker için. Peki olayın aslı buyken Figaro gazetesi ne diyor? Figaro gazetesi Fransız deniz komandoları Rus petrolünü ambargoya rağmen Hindistan'a taşıdığı ve muhtemelen Danimarka üzerinde hava araçları fırlattığı iddia edilen Moskova'nın hayalet filosuna ait Boraçay tankerini Saint-Nazaire açıklarında ele geçirdi. Şimdi arkadaşlar bir önceki Le Figaro'nun birinci sayfasına gelelim. Çok güzel. Şimdi burada tekrar bakıyoruz. Ne yazıyordu fotoğrafın üstünde? Kopenhag'da parlamentonun üzerinde polisler Rus drone'u bekliyorlar. Bir sonraki Figaro'ya geçelim tekrar. Bakın önce onu veriyorlar. Arkadan burada da resim altında diyorlar ki Ruslar bu gemiyi kullanarak Danimarka'nın üzerine gizlice dronlar atıyorlar. Aslında bunu kimin yaptığını biz şahit olduk değerli izleyicilerimiz. Ukrayna bunu yaptı Rusya'da ve İsrail bunu yaptı İran'da. Yani aslında şu anda Ruslara atfettikleri suçu hem İsrail hem de Ukrayna daha önce işlemişlerdi. Şu anda kendi halklarına bir Rus korkusu yerleştirmeye çalışıyorlar. Şimdiki korkunun adı da Rus dronları. Zaten farkındasınız siz de, kullanılan dil de korku yaratmaya yönelik. Nasıl? Şöyle, Rus hayalet gemisinin gizemi. Yani hayalet, gizem, bilinmezlik, korku, bu şekilde işte basını kullanarak Avrupa'daki hükümetler kendi halklarını Rusya'ya karşı kışkırtmaya çalışıyorlar. Bunu da dikkatinize sunuyoruz değerli izleyicilerimiz. Şimdi bir aramız var. Aradan döndükten sonra Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik'in yazısıyla devam edeceğiz.